Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz derste ilişkili veri tabloları oluşturmayla ilgili örnekler yapmıştık. Fakat bu örnekleri yaparken veri tabanından kaynaklanan bir problemden dolayı o ilişkiyi görememiştik. Şimdi bugünkü dersimizde bu ilişkili tablolarla alakalı daha önce bahsettiğimizi biraz daha canlı örneklerle gösterip bununla alakalı uygulamayı bir kere daha tekrarlamış olacağız. Sizin için de ayrıca bir tekrar olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi hatırlayacağınız üzere daha önceki derslerimizde demiştik ki veri tabanında ilişkili birden fazla tablo olabilir ve bu tablolar arasında ilişkiler kurmak lazım demiştik. Ve bu ilişkilerin de değişik şekillerde olabileceğini söylemiştik. Bu değişik şekillerdeki olacak ilişkiler birebir olabilirdi, bire çok olabilirdi ya da çoğa çok şeklinde olabilirdi. Şimdi daha önce dediğimiz gibi bunlardan bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde bir kere daha tekrarlayarak hatırlayacağız ve bunlar üzerine örneklerimizi yapmış olacağız. Şimdi mesela birebir ilişki kuralım. Şimdi birebir ilişki kurabilmek için tabii ki en az bir iki tane tablomuz olması lazım. Bir tanesi öğrenci tablomuz olsun ve bu öğrenci tablosunda öğrenciye ait bir ID, kimlik, öğrencinin adı, soyadı ve bölümü olsun. Bir de detay diye başka bir tablo daha kuralım. Detayda da bu öğrenciye ait bir takım detay bilgiler olsun. Yani öğrencinin birinci detay. Bu birinci detay tabii öğrenci ID'si ile ilişkilendirmemiz lazım. Sonra ne olacak? Öğrencinin annesinin adı, babasının adı. Yani öğrencinin kendine ait bilgiler diyelim. Öğrenci veri tabanında tutulacak. Ama detayda da bu öğrenciye ait neler olacak arkadaşlar? Ailesine ait bilgiler. İşte kaç kardeşi var? İşte bilmem nerede doğdu, hangi tarihte doğdu, hangi tarihte öldü. Tabii ölüm tarihimizi bilemeyiz değil mi? Evet. Buna ait neler olacak? Bilgiler olacak. Şimdi şu soruya bir cevap verelim arkadaşlar. Şu soruya bir cevap verelim. Diyelim ki ben şuradan bir nolu öğrenciyi seçsem, bir nolu öğrenciyi seçsem, diğer tablodan bu öğrenciye ait kaç tane bilgi gelir?
Evet, cevap bekliyorum. Göremiyorum yazdıklarınızı. Mikrofonu açıp söylerseniz.
İki tane.
Nedir o iki tane? Hangi bilgiler gelir?
İki tane mi hocam?
Hayır, iki tane değil. Bir tane gelir.
Anne baba adı.
Ha tamam. Anne baba adı gelir de şöyle.
Annesi ve babası.
Tamam. Tamam. O bakımdan iki tane. Şunu söylemeye çalışıyorum ben şimdi. Şimdi diyelim ki öğrencinin adı ID numarası, öğrenci diye bir tablomuz var. Bu tabloda öğrencinin ID'si 1. Bir nolu bir öğrenci var. Bu bir nolu öğrencinin adı var. Bu bir nolu öğrencinin soyadı var. Başka bir tablo var. Burada da bu öğrencinin ailesine ait bilgiler var. Haliyle burada da ne olması lazım? Öğrencinin ID'sinin olması lazım. Başka anne adı olması lazım, baba adı olması lazım. Ya da şöyle burada uğraşmayayım, vakit kaybetmeyelim. Şimdi şuraya bakalım. Öğrencimiz Nurgül diye bir öğrenci varmış. Nurgül diye bir öğrencimiz varmış. Bunun ID'si 1'miş. Değil mi? Soyadı Toprak'mış, bölümü bilgisayarmış. Şimdi bu öğrenciye ait, öğrenci tablosundaki Nurgül isimli öğrenciye ait bazı detay bilgiler var. Nedir? Anne adı, baba adı, işte doğum tarihi, doğduğu yer falan filan, kaç kardeşler, işte babasının gelir durumu, işte evleri kendine mi ait falan mesela. Değil mi? Şimdi ben şu veri tablosundan diyelim ki bir nolu kaydı seçsem, bir nolu kaydı seçsem, şu diğer tablodan bana kaç tane kayıt gelir? Sadece şu sütun gelir yani, değil mi? Başka bir şey gelmez. Öyle değil mi? Sadece bu gelir. Yani tutup da Nurgül'e ait, bir nolu öğrenciye ait, ne bileyim anne adı Asya Tilek falan diye bir şey gelmez yani. İşte buna arkadaşlar birebir ilişki deniyor. Birebir ilişki. Yani siz bir tablodan bir sorgu yaptınız. Onun karşında da size sadece bir tane cevap geldi. Bu neymiş arkadaşlar? Bire bir ilişkiymiş. <clears throat> Tabii her iki tabloda da bağlantılı alanlar, her iki tabloda da benzersiz olmak kaydıyla ne yapılabilir? İlişki kurulabilir. Yani şuradaki nedir? Benzersiz primary key. Şu da primary key. Ama diyelim ki ben şu tablodan bu tabloya bir ilişki kurduğum zaman şurası ne olmuş olacak arkadaşlar? Diğer tabloya göre foreign key olmuş olacak. Öyle değil mi? Foreign Olmuş olacak. Anlaşıldı herhalde. Bir nolu kaydın sadece bir tane anne adı ve baba adı olabileceğinden birebir ilişki. Bir nolu kayda ait başka burada diğer tablodan başka herhangi bir kayıt gelmez. Pekala, bunu nasıl yapıyoruz? Hatırlayacağınız üzere tabloları oluştururken iki yöntem vardı. Bu yöntemlerden bir tanesi direkt tabloyu ve tablonun alanlarını oluştururken hemen ilişkiyi de kurmak. İkincisi tabloyu kurmak, tablolar oluşturmak, sonradan tablolar arasında ilişki kurmak. Şimdi biz ilk önce direkt tablolarımızı ve onların alan adlarını oluştururken ilişkiyi de hemencecik kuruverelim. Ne yapıyoruz? Create table. Ne yapıyordu bu? Tablo oluştur. Pekala, oluşturacağım tablonun adı ne? Öğrenci. Pekala, böyle bir isim olur mu? Öğrenci diye böyle bir tablo ismi olur mu? Evet. Cevap yok.
Olmaz hocam.
Olmaz. Neden olmaz?
Türkçe karakterler var.
Ha, şimdi bakın. Şimdi hem olur hem olmaz. Olur. Ne zaman olur? Ben veri tabanının dilini de Türkçe seçtiğim zaman olur. Anlaşıldı değil mi? Olmaz. Veri tabanının dili başka bir dilde seçildiyse ne yapamam? Ben bu alanları oluşturamam. Pekala, geçtik. Burayı biliyoruz zaten. ID diye öğrenci tablosuna ne yaptım? Öğrenci tablosuna ID diye bir alan oluşturdum. Bu ID integer tipindeymiş. Yani sadece bunlara sayı girebilirim. Aynı zamanda primary key'miş. Yani şu birden başka bir kayıt daha olamazmış. Auto increment seçtim. Yani otomatik olaraktan yeni bir kayıt yaptığım zaman bir sonraki öğrencinin ID'si de ne olacakmış? 4 olacakmış. Evet, otomatik olaraktan yeni kayıt girdikçe bunlar olacakmış. Ad diye bir alan seçtim. Varchar olacakmış. 15 karakterlik olacakmış. Soyad diye bir alan seçtim. O da varchar olacakmış. 15 karakterlik olacakmış. Bölüm diye bir alan seçtim. O da 15 karakterlik olacakmış. Normalde benim geçen dersimizde de bunu yapmıştık arkadaşlar, değil mi? Buraya kadarki kısmı yapmıştık. Fakat tablolar arasında ilişki kuramamıştık. Birazdan uygulama yaparken buraya tekrar değineceğim. Bugün dikkat ederseniz buraya şunu ekledik. Engine InnoDB diye. Şimdi hatırlayacak olursanız demiştik ki bizim neyimiz var? Bir veri tabanımız var. Şöyle resmini çizelim.
Bir veri tabanımız var. Bir veri tabanımız var. Bu veri tabanına ulaşabilmek için bunun önünde ne var? Bir adeta ekran var. Şöyle yapalım. Şöyle bir ekran var. Bu ekran nedir arkadaşlar? Veri tabanı yönetim sistemi. Ben bu ekranı kullanaraktan bu veri tabanı üzerine ne yapabiliyorum? İşlemler yapabiliyorum. Şu bizim kullandığımız ekran nedir? PHP MyAdmin. PHP MyAdmin veri tabanı yönetim sistemi arayüzünü ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Pekala, şu kullandığımız veri tabanı ne? MySQL. Pekala, şöyle bir soru sorsak. PHP MyAdmin veri tabanı mıdır? Cevap verin.
Veri tabanı değil hocam.
Veri tabanı değil. O bir veri tabanı yönetim sistemi.
Veri tabanı yönetim sistemi.
MySQL veri tabanı mı? Evet, o bir veri tabanı. Pekala. Biz normalde şu veri tabanımızı oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Detay diye yeni bir veri tabanı oluşturuyoruz. Dedik ki create table detay, tablo oluştur create'le, değil mi? Pardon, create'le oluştur dedim. Table'la tablo oluşturacağımı söyledim. Buraya table değil de database yazsaydım ne olurdu? Database oluştururdum, öyle değil mi? Database oluşturdum. Tabii kavramları karıştırmayalım. Database ayrı bir kavram. Tablo ayrı bir kavram. Kolon dediğimiz, yani sütun dediğimiz şunlar ayrı bir kavram. Öyle değil mi? Satır dediğimiz verilerin giriş olduğu yer ayrı bir kavram. Evet, detay diye ne yaptık? Nerede? Ha. Detay diye bir tablo oluşturduk. Burada da ID var. Integer, primary key ve otomatik artıyor. Burası otomatik artıyorsa burasının da otomatik artması lazım. Burada da anne adı, baba adı var. Ha, şimdi tam geliyoruz nereye? İlişki kurmaya. Normalde şuraya kadar şu virgül de olmasaydı, parantezi kapatsaydım aynı şunun gibi bir tane daha veri tabanı oluştururdum. Öyle değil mi? Şimdi baba adı char dedim, virgülü koydum. Diyorum ki foreign key. Ha. Bu tabloda ne olacak? Yabancı bir anahtar oluşturacağım. Yani diğer referans aldığım tablodan buraya bir ilişki kurabilmek için. Diyorum ki burada yabancı bir anahtar oluştur. Bu yabancılık kime göre? Şuna göre yabancı olacak yani. Yani kendi içinde bir yabancılık değil ama şu tabloya göre, yani öğrenci tablosuna göre Öğrenci tablosuna göre burası ne olmuş olacak? Yabancı olmuş olacak. Diyorum ki bir yabancı key oluştur. Bu yabancı key ID olsun. Şuraya yazdığım ifade oluşturduğum tablonun içerisinde. Pekala, bu yabancı key'i nerede kullanacağım? Bu kime yabancı olacak? Referans. Referans aldığı neresi? Öğrenci ID. Öğrenci tablosundaki ID'sine yabancı olacak. Diyorum ve yine geçen hafta ilişki kuramamamın sebebi şu cümleyi yazmayışımızdandı. Normalde bu cümle her veri tabanı yönetim sisteminde olmaz arkadaşlar. PHP MyAdmin'e özgü bir durum. Pekala, birebir ilişkideki durum böyle. Şimdi geçelim bire çok ilişkiye. Bire çok ilişkide en az yine en az demeyelim de iki tane tablomuz var. Öğrenci ID ve sınıf diye. Şimdi bunu yine tablo üzerinden anlamaya çalışalım arkadaşlar. Öğrenci tablomuzda Nurgül isimli öğrencinin sınıfı neymiş? 13 nolu sınıftaymış. Serra diye bir öğrenci varmış. Bu 16 nolu sınıftaymış. Süheyb isimli öğrenci bu da 16 nolu sınıftaymış. Öğrenci tablosunda sınıf no primary key olabilir mi? Cevap? Öğrenci tablosundaki sınıf no primary key olabilir mi?
Evet.
Olamaz hocam.
Evet.
Neden olamaz? Neden olur, neden olamaz? Olur diyen neden olur dedi. Olmaz diyen neden olmaz dedi. Şansınızı mı denediniz? Öğrenci tablosundaki sınıf no primary key olabilir mi? Cevap olamaz. Neden? Primary key sadece tek kayıttan oluşur. Primary key'de iki tane aynı kayıttan olmaz. İki tane 16 olamaz. Anlaşıldı mı? Yani şöyle düşünün. Okulda ne var? Sınıflar var değil mi? 135 nolu sınıf var. Bizim bilgisayar laboratuvarı. Başka ne var? 127 nolu salon var. Değil mi? Başka ne var? 130 nolu salon var mesela. İki tane 135 nolu salon olabilir mi?
Yani fizik olaraktan tamam, oraya bir levha çakarsanız olur yani. Yani bir tane sınıf olur ama bu sınıfın içerisinde çok fazlaca kişi olabilir. Anlaşıldı mı? Şimdi normalde sınıf no şu tabloya baktığımız zaman primary key olamaz. Neden olamaz? Nurgül 13 nolu sınıftadır ama hem Serra hem Süheyb 16 nolu sınıftadır. Dolayısıyla buradaki veriler nedir? Tekil değil, unique değil buradakiler. Öyle değil mi? Ama bir sınıfta işte Nurgül isminden başka kimseler olabilir mi? Ad kısmı primary olabilir mi? Aynı isimde pek çok insan olabilir yani, değil mi? Soyad, aynı soyaddan insanlar olabilir. Ama diyelim ki öğrenci numarası aynı olan olamaz yani, değil mi? O zaman ID dediğimiz kısım. Diğerinde de ne var? Bir sınıf tablomuz var. Değil mi? Sınıf tablomuzda da sınıflar, okulumuzdaki sınıflar ne yapmışız? Okulumuzdaki sınıfları tanıtlamışız. Sınıfın bir no'su var. Üzerine çakılmış olan levha var. O levhada kimler okuyacak? Birinci sınıflar okuyacak mesela. Ama diyelim ki birinci sınıflar çok kalabalık. 100 kişi var. Birinci sınıf bilgisayar bölümünde birinci sınıfta 100 kişi var. 100 kişiyi bir sınıfa bölemeyeceğimize göre ne yapalım? Birine bir A şubesi yapalım, birine B şubesi yapalım. 13 nolu sınıfın bir A şubesi var. Diyelim ki bir de B şubesi de olabilir. Birinci sınıfların bir A şubesi var. Bir de ne var? B şubesi var. Belki çok kalabalıksa bir de C şubesi de olabilir. İkinci sınıfların A şubesi var. İkinci sınıfların B şubesi olabilir arkadaşlar. Pekala, sınıf tablosunda sınıf no bir primary key olabilir. Bir tane olmaz. Öyle değil mi? Ha, şimdi geliyoruz. Neye geliyoruz? Bire çok ilişkiye geliyoruz. Bire çok ilişkiye geliyoruz. Bire çok ilişkiye. Şimdi öğrenci tablosundaki Süheyb aynı anda iki ayrı sınıfta olabilir mi? Aynı anda sabahleyin saat 8'de ders var. Süheyb girebilir mi? Giremez değil mi? Yani Süheyb'i seçsek sadece ve sadece tek bir sınıfta okuyabilir. Bu nedir aslında? Birebir bir ilişki. Öyle değil mi? Birebir bir ilişki. Ama şu sınıf tablosuna baktığımız zaman mesela 13 nolu sınıfa baksam, 13 nolu sınıfta kimler ders işliyor desem ya da şuraya bakalım.
Nerede ya, işaretimi kaybediyorum. Ha. Sınıf tablosuna bakarak desem ki 16 nolu sınıfta 16 nolu sınıfta hangi öğrenciler var desem arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bire çok ilişki oldu. Şurada bir ilişki var. Bu sınıf tablosu ne yapıyor? Öğrenci tablosundan çok kişiyle eşleşebiliyor. Çok kişiyle ilişki kurabiliyor. Yani dolayısıyla buna ne demiş arkadaşlar? Bire çok ilişki adı veriliyormuş arkadaşlar. Evet, tablonun birindeki primary key ile diğer tabloda tekrar bir alan varsa kurulan ilişki. Tablonun birinde primary key var. Hangisinde? Burada bir primary key var. Öyle değil mi? Diğer tabloda da tekrarlı bir alan var. Diğer tablo neresi? Tekrarlı alan. Bakın burası. Tekrarlı bir alan var. Demek ki kurulan ilişkiye ne deniyormuş arkadaşlar? Bire çok ilişki deniyormuş. Pekala. Buna bakalım şimdi. Devam ediyoruz. Ne yaptık? Bir student diye bir tablo oluşturduk. ID'si var, isim var, soy isim var, sınıf var. Ve dedik ki ne yap? Inno, şimdi yanlış yazmışız. InnoDB olacaktı. Şurada bir tane fazla olmuş E işareti. Evet. Şimdi bu örnekte ne yapıyoruz? Bir önceki örnekte demiştik ki tabloları oluştururken ne yapalım? İlişkileri kuralım. Bu örnekte de ne yapıyoruz? Önce tabloları kuruyoruz, sonra ilişki oluşturuyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ne yaptık? Tablolarımızı oluşturmuş olduk. Burada ne yaptık? Yine diğer tablomuzu oluşturmuş olduk. Oluşturduk ama şimdi ne yapacağız? Bu iki tablo arasında şu ilişkiyi kurmamız lazım. Değil mi? Bu ilişkiyi kurmamız lazım. Bir öncekinde ne yapmıştık? İlişkiyi kurarken, tabloyu oluştururken foreign key'i kullanmıştık, değil mi? Direkt bu foreign key'i nerede kullandık? Create'in içerisinde. Şimdi buna bakalım. Create'in içerisinde ne var? Herhangi bir şekilde foreign key yok. Herhangi bir şekilde foreign key yok. Tablolar oluştu.
Sonra diyorum ki ben alter table değiştir, bir değişiklik yap. Nerede? Tablo üzerinde. Hangi tablo üzerinde? Student tablosu üzerinde bir değişiklik yap. Buna bir şeyler ekle. Add, ekle, ne ekle? Foreign key ekle. Neyi ekle foreign key'e? Sınıf no'yu ekle. Sınıf no'yu ekle. Yani şuradaki sınıf no ne olsun? Foreign key olsun. Tamam mı? Foreign key olsun. Kime göre foreign? Kime göre yabancı? Sınıf tablosuna göre yabancı. Kimi referans alacak? Referans sınıf tablosundaki sınıf no'yu almış olacak. Ve ben bir sorgu yaptığım zaman dersem ki 16 nolu sınıfta kimler var? Al gel dersem ne yapar? Bana iki tane kaydı alır ve getirir. Pekala, devam edelim. Çoka çok ilişki. Burada da, buradaki konumuzda çoğa çok. Çoka çok. Çoğa. Çoğa demek daha doğru herhalde. Çoğa çok. Çoka çok. Neyse, çoka çok diyelim. Evet. Şimdi düşünelim. Öğrencilerin aldıkları dersler var. Yani ne var? İşte diyelim ki matematik dersi var. Programlama dersi var. İşletim sistemleri dersi var. Öğrencilerin almış olduğu dersler var. Dersler var. Ve her dersten de öğrencilere ödev verilmekte. Şimdi bir öğrenci düşünelim. Adı Nurlan olsun. Nurlan olsun. Birden fazla dersten ödev alabilir. Öyle değil mi? Yani Nurlan hem nesne tabanlı programlamadan, hem veri tabanından, hem internet programcılığı dersinden ne yapabilir? Ödev alabilir. Öyle değil mi? Ödev alabilir. Pekala, bir dersten mesela bir veri tabanını düşünelim. Veri tabanını düşünelim. Aynı dersi birden fazla öğrenci alabilir değil mi? Yani veri tabanı dersini Nurlan da alabilir, Aybek de alabilir, Gülay da alabilir. Öyle değil mi? Yani bir veri tabanı dersinden farklı farklı öğrenciler de ne yapabilir? Ödev alabilir. Şimdi bir öğrenci birden fazla dersten ödev alabiliyor. Bir derste de birden fazla öğrenci ödev alabiliyor. Yani ters, iki tarafta da çoklu bir ilişki söz konusu. Şimdi dolayısıyla iki tablo olsa ve her ikisinde de birleşen çok eşleşme olsa, ilişki olsa. Yani şimdi ne var? Benim şurada bir öğrenci tablom var. Öğrenci tablom var. İşte burada ne var? Nurlan diye bir öğrenci var diyelim ki. Nurlan diye bir öğrenci var. Bu Nurlan isimli öğrenci gidiyor, ne yapıyor?
İşte matematikten ödev alıyor. Öyle değil mi? İşte nesne tabanlı programlamadan ödev alıyor. Gidiyor. Nereden alıyor? İşte diyelim ki işletim sistemlerinden ödev alıyor. Öyle değil mi? Ama şu matematik dersinden ödev alan başka öğrenciler de var. Sadece Nurlan yok. İşte Abdullah da alıyor, ne bileyim Aybek de alıyor, Gülay da alıyor, şu da alıyor, bu da alıyor. Anlaşıldı değil mi? Evet. Şimdi bunu inceleyelim. Dolayısıyla aralarında çok fazlaca ilişki var. Öğrenci tablomuz olsun. Öğrencilerin ID'leri, adları, soyadları ve sınıf no'ları olsun. Bu öğrencilerin aldığı dersler olsun. Ders no ve dersin adı olsun. Bir de bu öğrencilerin ödevleri olsun. Ödev no, ders no ve öğrenci ID. Yani aralarında çoka çok ilişki olan tablolarda ne yapamayız? Yani mesela şuraya bir öğrenci tablosu kursaydım. Bir öğrenci tablosu kursaydım. Bir de şuraya ders tablosu kursaydım ya da ödev tablosu kursaydım. Ne yapamam? Öğrencilerle ödevleri böyle birebir eşleştiremem. Yani bir öğrenci birden fazla ödev alabileceği gibi bir ödevi de birden fazla öğrenci alabileceği için iki tablo arasında ilişki kuramam. Neye ihtiyaç var? Üçüncü bir tabloya ihtiyaç var. Üçüncü bir tabloda ödev no, ders no, öğrenci no, öğrenci ID ve puan olsun. Şimdi buna bakalım. Ne yaptık? Student diye bir tablo oluşturduk. Ödev diye bir tablo oluşturduk. Ders diye bir tablo oluşturduk. Öğrenci ID'si ile ne yaptım? Student tablosundaki öğrenci ID'si alanıyla ödev alanındaki öğrenci ID ilişkilendirdim. Ödev tabanındaki ders no'yla da yeni bir tablo daha açtım. Ders diye. Bunu da ders no ile ilişkilendirdim. Yani ben dersem ki şimdi 3 nolu öğrenci, 3 nolu öğrenci hangi derslerden ödev aldı desem ne olacak? Buradaki aldığı ders no gelecek buraya, öyle değil mi? Karşıma bütün hepsi çıkmış olacak. Ya da işte ders no şu bir nolu dersten kimler ödev aldı dersem buradan ödev alanlar önce şu tabloyla ilişki kurmuş olacak. İşte diyelim ki şurada 1 ve 1 var. Öyle değil mi? Bu 1 ve 1 kimle ilişkili? Ödev ID 1, 2. Bu da gelecek diyecek ki Nurgül ve Serra bir nolu ödevi almışlar diyecek. Evet, ilişkiler arkadaşlar bu şekilde. Dersi burada bitiriyoruz.
Şimdi bir ufak bir ara vererek ne yapalım? Bunların uygulamasını yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bunu şimdilik bitiriyoruz.